Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Volvo EC220 2024 model makinamız söküm yapıyor. Onu yani makinamız derken yanlış anlamayın. Bizim değil ama bir arkadaşım. Bizim burada Sincik ilçesi var. Levent Özbey. Levent abiye de buradan selam olsun. Makina 2024 model arkadaşlar. Aynı firmada daha önce de çekmiştim. 2023 model de var. Daha yeni bir ay önce falan aldılar bunu. Burası biraz sert bir zemin. Operatör arkadaşımız Üzeyir Aslan. Sağ olsun o da uğraşıyor. Evet arkadaşlar, sürekli bekoloder videosu çekiyorduk. Bir değişiklik olsun kanalda. Farklı makineler göstermek amacıyla bu videoyu çekelim dedik. Bir de burası biraz sert bir yer. Yeni bir makine sökümü nasıl oluyor diye bir en azından görmüş olursunuz. Şu görmüş olduğunuz alanlar hepsinde kazı çalışması yapılacak. Kameranın şarjı bitmişti. Onun için telefonla çekiyorum. İnşallah güzel bir görüntü elde edebiliriz.
Makinede quick up var. Quick up aslında biraz yoruyor makineyi. Tahminimce bir 300-350 kilo civarında bir ekstra ağırlık olmuş oluyor. Aslında bu gibi durumlarda kırıcı sök tak işi yoksa takmayacaksın makineye, yormayacaksın makineyi aslında. Ama takılı gelmiş. Makine üzerinde gelmiş. O yüzden sökmemişler daha. Yani bu aslında tartıyor makineye. Bakın bu şekilde bomu uzattığı zaman makine arkası oynuyor yani. Hatta ıslak bir malzeme olduğu zaman uzak mesafeye bomu uzatamıyor yani. Bu makineler biliyorsunuz dışarıdan geliyor. Tahminimce kovasız bir şekilde geldiği için kovalar Türkiye'de üretiliyor. Biraz geniş bir kova. Çünkü diğer 2023 makinede vardı. O biraz daha dar ama derindi. Bu biraz daha geniş ama derin değil. Ağız yapısı biraz geniş olan bir kova. Dar kovalar biraz daha ağır hizmet, yani söküm işine güzel gidiyor. Bu tür geniş kovalar da hafriyat söker, pardon, aktarma yaparken, yükleme yaparken yüklemede güzel bir şey oluyor. Evet, şu görmüş olduğunuz kısımları biraz makina sökemedi. Çok sert. Orayı en sona bırakacağız galiba. Olmasa da kırıcı getirmeyi düşünüyoruz. Yani makineyle uğraşacak. Eğer sökebilecekse makineye de zarar vermeden sökmeye çalışacak. Sökemezse de kırıcı mecbur.
Daha önce 2023 bir eski çalıştığım bir yer vardı. Orada bir tane video çekmiştim. Orada teknik bilgiler de vardı ama 25 tonluk bir makine arkadaşlar. Bu 220. Daha öncekiler herhalde 210 olarak üretiliyordu. Bunlar 220 L modeli. Bir de bunların sanırım F modelleri çıkmış. Arka kısmı biraz daha değişik. Onlar herhalde Türkiye'ye daha gelmemişler. Daha iyi sökebilmesi için yerinin düzgün olması gerekiyor. Onun için uğraşıyor şöyle. Çünkü makinenin yeri düzgün olmayınca ya kendini çektiriyor ya kaydırıyor. Zaman kaybına yol açıyor. Bir de makinenin üzerinden çekelim dedim. Burada nasıl görünüyor bilmiyorum ama. Bazı yerler çok yumuşak. Çok güzel söküm yapıyor.
Evet, malzemeyi uzağa sallayınca makinenin arkası kalkıyor yani, hissediyorum burada. O da hep işte quick up'ın ekstra ağırlığı. Bir de bu malzeme tam kovaya tam bir ağırlık vermiyor çünkü dökülüyor. Üstten döküldüğü için şu yukarıdaki toprak malzemeye attığı zaman daha önce bakıyorduk, arka tarafı kalkıyordu yani ağırlık kısmından. Çünkü ekstra 350 kilo bir de uzağa sallayınca çok. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Burada yaptığımız çalışmanın baştan sona bir video hazırlıyorum zaten. O biraz uzun süreceği için böyle ara ara videolar atacağım. Son halini de baştan sona olarak bir video yayınlayacağız. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.